dilimde sabah keyfiyle yeni bir umut türküsü. Kar yağmış dağlara, bozulmamış ütüsü. Rahvan atlar gibi ırgalanan gökyüzü. Gözlerimi kamaştırsa da geleceğim sana. Şimdilik bağlayıcı bir takvim sorma bana. Ahlamurlar çiçek açtığı zaman... Ay şafa yakın bir mum gibi erimeden, Dağlar çivilendikleri yerde çürümeden, Bebekler hayta hayta yürümeden, Geleceğim diyorum, geleceğim sana, Ne olur kesin bir takvim sorma bana, Ihlamurlar çiçek açtığı zaman, Beklesen de olur, beklemesen de. Ben bir gök kuruşum sırmalı kesende. Gecesi uzun süren karlar, buzlar ülkesinde. Hangi ses yürekten çağırır beni sana? Geleceğim diyorum, takvim sorma bana. Ağlamurlar, çiçek açtığı zaman... Bu şiir böyle doğarken dost elin elimdeydi. Sen bir zümrüdü ankaydın, elim tüylerine değdi. Sevda duvarını açtım, sendeki bu neydi? Başka bir gezegende de olsam dönüşüm hep sana. Kesin bir gün belirtmem, ne olur takvim sorma bana ağlamurlar çiçek açtığı zaman. Eski dikişler sökülür de kanama başlarsa yeniden, Yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağır beni, çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. 12 ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ağlamurlar çiçek açtığı zaman. Bak işte notalar karıştı. Eskiler muhalif. Hava kurşun gibi ağır. Yağmursa arsız. Ey benim alfabemdeki kadim Elif ne güzellik, ne tat var baharsız. Güzellikleri yaşamak için geleceğim sana. Geleceğim diyorum. Biraz mühlet tanı bana. Ağlamurlar çiçek açtığı zaman. Ağlamurlar çiçek açtığı zaman. Ben güneş gibi gireceğim her dar kapıdan. Kimseye uğramam ben sana uğramadan. Kavlime sadıkım, sadıkım sana. Takvim sorup hudut çizdirme bana. Ben sana çiçeklerle geleceğim. Ağlamurlar, çiçek açtığı zaman...